Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha Mim. H harfi bir şey ifade ediyor. Mim bir şey ifade ediyor. Yani M harfi ve H harfi. Bu Kur'an Rahman ve Rahim olan Allah tarafından indirilmiştir. Bilen bir kavim için ayetleri çeşitli biçimlerde birer birer fasıllar halinde açıklanmış Arapça Kur'an okunan bir Kur'an'dır diyor. Bak, bilen bir kavim için, yani samimi olan, aklı olan, kafasını çalıştıran bir kavim için ayetleri çeşitli biçimlerde birer birer fasıllar halinde açıklanmış. Yani tek tek anlaşılmayacak bir yönü olmadan detaylı izah edilmiş, anlatılmış. Bir adam diyor ki açıklanmamış diyor. Allah diyor ben fasıllar halinde detaylı açıkladım diyor. Ama diyor Kur'an'da şu yok diyor. Allah Allah. E yoksa yoktur kardeşim. Sen Allah'a din mi öğretiyorsun? Ayette Cenab-ı Allah diyor ki Allah'a dininizi öğretiyorsunuz diyor. Yani dinin sahibi benim diyor, bana din öğretiyorsunuz diyor Allah. Kur'an'da yok. Mesela bu Kur'an'da yok, ne yapacağız diyor. E yoksa yoktur. Bu akıl mı ya? Fasıllar halinde Allah detaylı açıkladım diyor. E yoksa ne demektir? Uydurmuşsun demektir. Bir müjde verici ve uyarıcı olarak. Müjde nedir? İttihat-ı İslam, Mehdi, İsa Mesih'in çıkışı, cennet ve bir uyarıcı olarak helali haramı hatırlatan, Kur'an'ın yeterliliğini hatırlatan, Kur'an'a tabi olmayı hatırlatan uyarıcı olarak. Ama çoğu yüz çevirdiler. İşte bak İslam aleminin içinde bulunduğu durumu bu ayet tam açıklıyor. Ama bak çoğu yüz çevirdiler. Darwinist oldular. Yahut Kur'an'ı yetersiz gördüler. Kur'an'dan koptular. Bak ama çoğu yüz çevirdiler. Artık onlar dinlemezler diyor. İstediğin kadar anlat. Ben ben bakıyor adam yüzüne. Boş boş bakıyor. Şu mağara adamı çizimleri var ya. Hayali. Böyle gerizekalı gibi bakar. Bak artık onlar dinlemezler diyor. Anlamıyor. Dinlemiyor da. Dinlememek için kaçar. Okumak istemez. Duymak istemez. Onların senden kaçabildiğinde kaçtığını görürsün diyor. Bak senden kaçabildiğince kaçtıklarını görürsün. Hatta diyor ki ayette ürkmüş yaban eşekleri gibi kaçarlar diyor.
Evet.
Yaban eşeği arkasına bakmadan kaçar. Deli gibi kaçar. Aslandan ürkmüş diyor. Aslan orada Mehdiyeti açıklıyor.
Aslan. Hazreti Ali'nin de lakabıdır biliyorsunuz. Haras bin As Haras. Aslanoğlu Aslan. Mehdi'nin de ismidir. Dediler ki biz kendisine çağırdığı şeye karşı, yani Kur'an'a karşı, Kur'an'ın yeterliliğine karşı kalplerimiz bir örtü içindedir. Ya bir türlü anlayamıyoruz diyor. Anlatsan da. Biz atalarımızdan duyduğumuz dine uyuyoruz diyor. Yani sen bir şeyler anlatıyorsun ama bizim kalbimiz, aklımız bu anlattıklarını anlamıyor diyorlar. Veyahut fiili durumdan anlamıyor. Yani bu söz söylemese dahi fiilen bu söz söylenmiş oluyor. Bunu yapamıyor, anlayamıyor, kavrayamıyor. Kulaklarımızda bir ağırlık. Anlatıyorsun, bön bön bakıyor. Anlatıyorsun, bön bön bakıyor. Bir türlü anlayamıyor. Kulaklarımızda bir ağırlık. Bizimle senin aranda bir perde vardır. Kendini doğru yolda görüyor. Perde onun kaçabildiğince kaçması elde ettiği bir şey. Görüşmeyerek, kaçarak, bağlantı keserek bir perde elde ediyor. Veyahut kalben hiç inanmadan. Mesela yanında seni dinler böyle münafıkane, doğru söylüyorsun, isabetlisin falan diye dinler falan demeyeyim de Allah affetsin. Ama hiç inanmamış oluyor. Sizin yanınızda tasdik ederler diyor. Dışarı çıktığında bu ne demişti derler diyor. Bu bir münafık karakteri. Yanında ses çıkartmaz. Bayağı tasdik eder yani. Dışarıya çıktığında bu ne demişti diyorlar. Artık sen yapabileceğini yap. Tebliğ de yap, anlat, ne yapıyorsan yap. Biz de gerçekten yapıyoruz. Biz de diyorlar işte şirki, anormal dünya hedeflerini, İslam'dan uzaklaşmayı, Darwinist, materyalist kafayı yaymayı veyahut şirk kafasını, Kur'an'ın yetersizliğini yaymayı yahut hurafeleri yaymayı kendimize iş edineceğiz ve buna devam edeceğiz diyor. Geç can. Aleykümselam. De ki ben ancak benzeriniz olan bir beşerim. Yani beni de puthane getirmeyin diyor Peygamber. Bir insanım ben diyor. Yani Allah değilim. Bana yalnızca sizin ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyolunuyor. Tek bir Allah var diyor. Allah'ın kitabına uyun diyor. Öyleyse ona yönelin. <clears throat> Yani Allah'a yönelmesi nasıl olur? Kur'an'a bağlanması. Ve ondan mağfiret dileyin, af dileyin.
Vay haline o müşriklerin diyor. Yani Kur'an'ın yetersizliğini savunan, şirk koşanların haline bak, vay haline diyor. Şu İslam alemin halini görüyorsunuz. Ayette diyor, vay haline o müşriklerin diyor. İslam aleminin haline baktığımızda ve bu ayete baktığımızda Cenab-ı Allah ne demek istediği hemen anlaşılıyor. Bak vay, ha, vay haline o müşriklerin. O arada öyle bir beladan sakının ki diyor Cenab-ı Allah, suçlunun yanında suçsuz da imha oluyor. Ama tabi onlar şehit hükmünde olur.